Merhaba, ben Vefa Seyrek. Bizler alanında uzman marka patent vekilleri, patent avukatları ve patent mühendis kadromuzla fikri mülkiyet alanında hizmet vermekteyiz. Marka, patent, endüstriyel tasarım tescil ve telif hakkı başlıca faaliyetlerimiz arasındadır. Bilhassa marka tescil, işletme ve marka sahiplerinin kuruluş ve gelişme aşamasında taklit markaların oluşmaması için tescil girişimi yapmak üzerinde durması gereken bir konudur. Günümüz teknoloji ve inovasyon çağında buluş ve geliştirme nitelikli girişimler patent koruması kapsamında başvuruya konu edilmelidir. Marka, patent ve endüstriyel tasarım tescil kapsamında alınan belgeler hukuken önemli ölçüde etkin belgelerdir. Taklit nitelikli ürün veya hizmetlere karşı yaptırım gücüne sahiptirler. Ayrıca patent ile korunamayan fikir, edebi eser, yazılım kodları ve bunun gibi yenilikler de ayrıca telif hakkı yani copyright olarak korunmaktadır. Belgelendirme hizmetinin devamında taklit girişimlerinin ortadan kaldırılması için patent avukatlarımız ayrıca destek vermektedir. Belgelendirme sürecinde uzman bir ekipten destek almak fazlasıyla önemlidir. Patente konu edilecek buluşun teknik bir uzman mühendis tarafından kaleme alınmaması patent belgesinde önemli eksikliklere, hatta belgenin tamamen geçersiz olmasına bile sebep olabilir. Doğru hukuka sahip belgelerin alımı sonrasında haklarınızın takibini yapacak yine uzman bir ekibe de ihtiyacınız olacaktır. Tüm bu süreçler için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. İşlerinizi de buluşlarınızla geliştirmekten çekinmeyin. Yenilik çağında her zaman yanınızdayız.